Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Barış Daşkın. Ben bir biyoloji öğretmeniyim. Biyoloji severim ve biyolojiyi öğretirim. Lütfen sen de sev. Gerçi zaten bu sayfanın amacı sana biyolojiyi sevdirmek ve ön yargılarını kırmak. Muhtemelen zaten bunu merak ettiğin için geldin. Dedin ki bakalım bu düdük makarnası bu <laughs> biyolojiyle ilgili ne anlatacak bize, bize ne öğretecek? Öyleyse dinliyorsun. Bakalım ne yapacakmışız biz bu sayfada. Şimdi ilk olarak yıllardır sana biyoloji <laughs> derslerinin başında sorulan bir soru var. Derler ki biyoloji nedir? Biyoloji nedir? Şimdi benim sana söyleyeceğim ilk şey şu. Biyoloji hayatın ta kendisidir. Küfür edeceksin sandın değil mi? <laughs> Yok, tabii ki de küfür etmeyeceğim. Come on. Biyoloji hayatın ta kendisi diyoruz çünkü sen evden, binadan dışarı çıktıktan sonra etrafında sen biyolojinin kendisini görüyorsun. Ne görüyorsun mesela? Yolda yürürken kaldırım kenarında, bahçelerde ağaçlar, bitkiler, yapraklar görüyorsun. Yere düşmüş olan o yaprak biyolojinin kendisidir. Mesela birazdan bir video girecek araya. Bir şey oynayacak orada, bir hayvanat, köpek. Gerçi köpek deyince kızıyor, onun adı Tarçın. Evet, köpek, hayvanlar. Hayvanlar da biyolojinin ta kendisidir. Tabii bu biyolojiyi ispatlayan, biyolojiyi sana anlatan verdiğim örnekler gördüklerin. Bir de göremediklerin var. Gözle göremediğim, yeri geldiğinde seni hasta eden pis mikrop şerefsiz köpekler. Tabii köpek dedim hayvan olan değil. Bu bir hakaret olan köpek. İşte mikrobiyal etkenler, bakterisinden tut işte virüsüne kadar. Bunlar da biyolojinin ta kendisi. Mesela sen, evet sen karşımda oturan, <laughs> dik dik bakan, evet sen de biyolojinin ta kendisisin. Yani biz biyolojide ne göreceğiz biliyor musun? Biyolojide sen kendini göreceksin. Senin vücudundaki olayları göreceksin. Sallıyorum işte başın ağrıdı, ne yapıyorsun? Hap içiyorsun değil mi? Ağrı kesici haplar. Hap içtin de o ağrıyı nasıl kesti acep değil mi? Senin vücudundaki değişimler, kendini tanıyacaksın deme sebebim o. Mesela işte inşallah, inşallah hayırlısıyla hepiniz üniversite kazanacaksınız. Değil mi? YKS sınavında başarılı olacaksınız. Hayal ettiğiniz üniversiteye gideceksiniz. İşte üniversiteye gitmeden de tabii ne yapmamız lazım? Şöyle bir kas geliştirmemiz lazım. Üçgen bir vücudumuzun olması gerekiyor değil mi? İşte o kas geliştirirken, dumbbell'larla, halterle falan çalışırken bir anda kolunu incitebiliyorsun. Sonra orası şişiyor böyle.
Kolum şişti. Acep kırılmış mıdır?
Kırılmadı yavrum, şişti. Orada bir şeyler oldu. Yine vücudunla alakalı. İşte bunları da biz derste inceliyoruz. Biyolojide anlatıyoruz. Onun için sen hem hayatı hem çevrendeki kendin haricinde bulunan diğer canlıları öğreneceksin. Kendi vücudunu tanıyacaksın. Merak ettiğin şeyleri belki de bu ders kapsamında öğreneceksin, değil mi? Yani biyolojiyi öğrenmek hayatı öğrenmek demektir. Peki bu Tombik bunları niye anlattı? Kaç dakikadır dinliyorum ben. Biyolojiye sahip olduğun ön yargını at diye anlatıyorum. Eğer biyolojiyi bir ders, bir ezber olarak görürsem evet öğrenemezsin. Hatta bu sadece biyoloji için değil. Bu bütün ön yargıya sahip olduğun dersler için geçerlidir. Ön yargın varsa öğrenmekte güçlük çekersin. Hatta öğrendin zannedersin, sonradan unutursun. Niye? Ön yargın var kardeş, ön yargın. Bir kere şu, bak yazıyorum kocaman ön yargı. At bunları, gitsin bu şerefsizler. Ön yargıyı attığın zaman öğrenmeye hazır hale gelir. Zihnin, bilinçaltın. İşte biyolojiye olan ön yargını atacağız. Bu ve bundan sonraki videolarda takip ettiğinde inşallah yavaş yavaş bu ön yargın varsa atmanı sağlayacağım. Ve artık biyolojiyi daha rahat öğrenmeye başlayacaksın. Yani bu kanalda izlediğin videolarla beraber hem ben senin bir biyoloji öğretmenin olacağım, hem de yeri gelecek sana biyoloji ve ders çalışma konusunda rehber olan öğretmen olacağım. Biyoloji artı rehber, ikisi bir arada. Yani sevgili genç, sen ne yapacaksın biliyor musun? Bir yaprağın, bir köpeğin, bir kolundaki şişliğin yani ödemin, bir işte sallıyorum azot döngüsünün, her şeyin biyoloji olduğunu, her şeyin hayat olduğunu, senin de o hayatın içinde olduğunu hatırlaman biyoloji konusunda sana çok büyük fayda sağlayacak. Bunu asla unutma. Şimdi gelelim başka bir mevzuya. Beni burada dinliyorsan, şu ana kadar dinlediysen demek ki hala merak ettiğin şeyler var. Geliyor. Şimdi sevgili arkadaşım, sevgili dinleyicim ve birazdan abone olarak, bu bir hani yönlendirme olsun. Abone olarak beni takip edecek sevgili takipçim. Ben bu kanalda oturup da sana uzun uzun biyoloji konuları, üniteleri anlatmayacağım. Zaten hocaların sana okulda anlatıyor. Eğer bir özel dershaneye gidiyorsan dershanede de sana bilgileri sunuyorlar, değil mi? Bir de kalkıp benim anlatmama gerek yok ama ben farklı bir şey yapacağım. Bundan sonraki videoları takip etmeye devam edersen...
Aa, bundan sonraki videoları takip etme derken yeni video yayınladığımı nereden öğreneceksin?
Ha, aşağıda şey var ya, şu hani zil tuşu. Zil tuşu. Bak konuşamadım, heyecan yaptım. Galiba tıklıyorsun oraya. Zil tuşunu açacaksın ve ben her video paylaştığımda tabii ki paylaştığım videodan haberin olacak. Şimdi gelelim öz noktaya. Ben Bu sayfada sana konuları değil, ünite ünite, konu konu, konuların içerisindeki dikkat etmen gereken kritik noktaları anlatacağım. Yani bir nevi hap bilgi diyebiliriz. Tamam mı? Mesela işte YKS benandı. YKS sınavında sorularda işte şöyle bir şey derse neye dikkat etmeliyim? Şu kelimeyi kullanırsa ne yapmalıyım? Heyecan yapayım mı? Yoksa işte şunu mu düşüneyim? Gibisinden sana küçük küçük kısa kısa ham hap bilgiler vereceğim. Ve mümkün olduğunca, bak mümkün olduğunca diyorum, her konuda başarılı olamayabilirim. Bazı ünitelerin bazı konularında özellikle öğrenmesi birazcık güç olan ünitelerde sana ufak ufak hikayeler anlatacağım. Bizzat kendi kıçımdan <laughs> uydurduğum hikayeler. Benim kendi öğrencilerim zaten o hikayelerim birçoğunu biliyorlar. Ve bir şekilde sana bu biyolojiyi sevdirtmeye çalışacağım kardeş. Bak elimden geldiğince, yani kesinlikle sevdirteceğim diyemem. Çünkü bu büyük bir yalan olur ve yerimde <laughs> diğer tarafta cehennem olur. Büyük yalanlar yok ben. Bende küçük yalanlar var. Tamam mı? Küçük yalanlarla, küçük uydurma hikayelerle beraber inşallah güzel güzel paylaşımlar yapacağız. İlginizi çekmeyi, biyolojiyi sevdirtmeyi becereceğimi umut ediyorum. Ufak ufak böyle hani sırf sana dokunabilmek için argo kelimeler kullanabilirim. Bak kullanabilirim diyorum, biliyorsun bu YouTube sosyal bir mecra ve özgür bir mecra. Tabii belli sınırlar çerçevesinde sırf sana ulaşabilmek amacıyla ve biyolojiyle alakalı olacak şekilde ufak tefek argo kelimeler karşına çıkabilir. Eğer argo kelimelerden rahatsız oluyorsan
Hemen terk et burayı. Hemen. Hemen.
dur dur, şaka şaka, gitme, terk etme. Olsun. Argo ile beraber seversin beni. Merak etme. Yani bu konuda eminim. Zaten eğer bu sayfayı takip etmeye başlayan öğrencilerim olursa onlar da aşağı yorumlara <laughs> yazarlar. Rahatsız olmayacağın şekilde kullanacağımı, bu kelimeleri dikkatli kullanacağımı söylerler. İnşallah <laughs> benim öğrencilerim buraya basmaz. İnşallah. Öyleyse sonraki videoları takip etmek için, onların yayınlandığını erkenden öğrenmek için 1. Abone ol. 2. Bildirimi, o zil var ya, o zil, o keratayı tıkla, onu aktif et. Ve 3. Merak ettiğin şeyler olursa muhakkak yorum olarak videoların altına yaz. Elimden geldiğince yorumları okumaya ve sizin merak ettiğiniz şeyleri elimden geldiğince ve dilim döndüğünce cevaplamaya çalışacağım. Tamam?
Sizlerle beraber inşallah bu sayfayı yürüteceğiz, büyüteceğiz ve işlevsel, siz ve sizin gibi diğer öğrencilerin işine yarar hale getireceğiz. Tekrardan söylüyorum, bunu bir konu anlatım sayfası, ders sayfası olarak düşünme. Burada biz merak ettiğimiz şeyleri paylaşacağız. Ufak ufak kritik noktalardan bahsedeceğiz. Yeri gelince böyle lokal anlatımlar yapacağız ve önemli noktalardan bir tanesi bazı durumlarda işte seni eğlendirmek, gırgır şamata veya rehberlik amacıyla ders dışı videolarda sayfada paylaşacağım. Onun için lütfen takipte kal. Yeni videolar çok yakında peş peşe girmeye başlayacak. Hoşça kal. Görüşmek üzere.